Hocam burada burada. Beni öğleden sonra ara ama gene. Tamam mı yenge? Hadi görüşürüz. Nereye
Kardeşim nerede sana bakmış nasıl geçtim? Hayır, hiç sorma ya.
Oraya bir araya götürüp orada koyalım. Evet, orada tek tek falan. Yemeğe bekleyeceğiz. O bir yetmezse alırız.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Hakim ve Cumhuriyet Savcılarım, değerli kurum amirleri ve basın mensupları ve kıymetli adliye çalışanları. Bafra Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğümüz ve Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz işbirliği ile denetimli serbestlik yükümlülerinin boş zamanlarının değerlendirilmesi, becerilerinin geliştirilmesi ve sosyalleşmelerinin sağlanması amacıyla hayata geçirilen El Sanatları ve Ahşap Boyama Kursu sergisi açılış programına hoş geldiniz.
Hocam bunun ya pili bitik.
Açılış programını arz ediyorum. Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Olcay Aksoy'un hoş geldin konuşmaları, açılış kurdelesinin kesilmesi, sergi alanının gezilmesi, programın sonlandırılması. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Olcay Aksoy'un teşriflerini arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın meslektaşlarım, Sayın Kurum Amirlerimiz, Koruma Kurulu üyelerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız, değerli çalışanlarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Denetim Serbestlik Müdürlüğümüz ve Halk Eğitim Merkezimiz işbirliğinde denetim serbestlik, denetim serbestlik altında bulunan yükümlülerin becerilerinin geliştirilmesi, sosyalleşmelerin sağlanması amacıyla hayata geçirilen el sanatları ve el boyama, ahşap boyama sergimize hepiniz hoş geldiniz. Cezaların infazı bir taraftan cezaevlerinde infaz edilirken bir taraftan da denetim serbestlik müdürlüklerinde mesleki kurslar, hobi çalışmaları, atölye çalışmaları, seminer çalışmaları, bireysel rehberlik çalışmaları ile rehabilitasyon ve topluma kazandırma e, faaliyetleri devam etmektedir. El sanatları ve ahşap boyama e, kursumuz Halk Eğitim Merkezimiz ve Denetim Serbestlik Müdürlüğümüz işbirliğinde bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde başlamıştır. E, aradan geçen iki ay içerisinde yaklaşık yirmi beş yükümlünün katılımıyla e, çok güzel eserler ortaya çıkmıştır. Elde edilen ürünler için açılan sergimizde göreceğiniz üzere el emeği göz nuru ürünler bizim için ayrıca çok değerli ve özeldir. Ürünler sadece birer kurs çıktısı olmanın yanı sıra aynı zamanda yükümlü, yükümlülerin rehabilitasyonunda ve topluma kazandırılmalarında, toplumun korunmasında da birer kilit taşı görevi görmektedir. Bundan sonraki süreçte de e, benzer faaliyetlerle yükümlülerin buraya azami düzeyde katılımını sağlanması için gayret göstereceğiz. Sözlerime burada son verirken kursun hayata geçmesinde desteklerini esirgemeyen başta kaymakamlığımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze, Denetim Serbestlik Müdürlüğümüze, Koruma Kurulu üyelerimize, eğitmenimiz Yasemin Süleymanoğlu'na teşekkür eder. Katılımınız için de ayrıca teşekkür eder. Selam ve saygılarımı, şükranlarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Başsavcım hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bu sene reisim atık atık değerlendirme sıfır atık. Valla ben çok beğendim. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Katılımcılara da gerçekten onların rehabilite olması noktasında da büyük katkı sağladığını düşünüyorum ben.
Evet, evet, çok sağ olun.
Boş zamanların değerlendirilmesi açısından.
O yüzden zaten biz de bu staj
Evet, gerçekten harika. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet Sayın Kaymakam.
Abdullah Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.